Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Siz sevgili Oğlak Burçları için tarot kartlarımı hazırladım. Bakalım Şubat ayı ile ilgili açılımlarda bulunacağım. Aşk, sağlık, kariyer, finansal durum, aklımdaki kişi, bebek gibi sorularınızı açılımda bulunacağım. Bakalım sevgili Oğlak Burçlarının Şubat ayı ile ilgili, bu ay ile ilgili tarot kartlarımızda neler çıkacak? Kanalımda bir sürü ikili tarotlar, kahve fincanları var. Bunlardan bir tanesini de herhangi bir şey için niyet edip izleyebilirsiniz. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olursanız sevinirim. Videolarımı gerçekten beğeniyorsanız bu arada beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdi sırayla kartlarımızı açacağım. İlk önce aşk hayatı ile ilgili başlamak istiyorum. Çünkü en çok sorulan sorular da aşk hayatı ile ilgili. Bakalım sevgili Oğlak Burçlarının bu ayla ilgili tarot kartlarında, aşk kartlarında neler çıkacak? Şöyle hemen seçiyorum. Yeni bir aşk olabilir. <laughs> Eğer ki yalnız bir Oğlak burcuysanız aşk hayatınız hareketlenebilir. Bu ay içerisinde biriyle birliktelik başlayabilir. Eğer ki zaten bir ilişkiniz varsa o zaman da şöyle bir şey olabilir. İlişkinizde yeni bir döneme girebilirsiniz. Sorunların çözüldüğü, biraz daha sizin istediğiniz gibi. Çünkü dualarınızın karşılığını bulduğunuz, sorun varsa bu sorun çözülebilir. Karşı taraftan bir beklenti içerisindeyseniz bu beklentinin karşılandığı bir ay olabilir. Ancak bir konuda, yani hani her zaman dört dörtlük olmaz ya ilişkiler. Bir konuda kalp kırıklığı yaşayabilirsiniz. Partneriniz sizi kırabilir. Ama bu gelip geçici bir şey olacak. Genel anlamıyla ilişkiniz güzel olacak ama küçük bir kalp kırıklığı belki istemeden sizi kırabilir. Ya da bir beklentinizi karşılayamayabilir ama geneline bakarsak aşk hayatınızda güzel gelişmeler olacak. Küçücük de bir sorun olacak. Bu da hani nazarlık gibi olsun. Sorunsuz da ilişkiler olmuyor. İnşallah hemen atlatırsınız. Kartlarımızı şimdi sağlıkla ilgili karıştırmak istiyorum. Bakalım sevgili Oğlak Burçlarının sağlık hayatı ile ilgili bu ay kartlarında neler çıkacak? Sağlıkla ilgili direkt bir şifa kartı çıktı. Sağlık sorununuz varsa psikolojik olarak da olabilir bu, bedenen de olabilir. Bir şifalanma söz konusu olacak. Tedavi oluyorsanız tedavi sonuç verebilir. Güzel gelişmeler olacak ama ayın bir döneminde küçük bir rahatsızlık da geçirebilirsiniz. Hani bu böyle çok kötü bir durum değil. Çünkü genel anlamıyla şifalanma ve güç çıktı kartlarınızda ama küçük bir rahatsızlık da atlatabilirsiniz. Ya da kendinize dikkat etmeniz gereken bir durum olabilir. Çok eğer ki kilo sorununuz varsa yemek yerseniz bir anda kilo alabilirsiniz. Hani spor yaparsanız dikkat edin. Hani sadece dikkat etmeniz gereken bir uyarı kartı da çıktı. Ama onun haricinde bir şifalanma ve güç çıktı. İnşallah öyle olsun. Hani biz iyiye yorumlayalım en son olarak ve dikkat etmemiz gereken noktalar varsa dikkat edelim diyelim. Kartlarımızda şimdi Finansal ve maddi konularla ilgili karıştıralım. Bakalım finansal ve maddi konularda Oğlak burçları finans ve maddiyat, iş dünyası özellikle onlar için önemlidir. Tabii ki de ilk önce sağlık, huzur, sevdikleri ama iş ve finansal konularda özellikle. Şu an finans ve maddi konularla ilgili açıyorum gerçi. Maddi konularda güçlenme ayı, yani kişiye göre değişir. Güçleneceksiniz ama elinize geçen parayı dikkatli harcamanız gerekiyor. Yatırım yapacaksanız çok dikkat etmeniz gerekiyor. Para da uyarı kartları çıktı, arka arkaya çıktı. Şans sizden yana olacak sanki. Finansal ve maddi anlamda bir güçlenme, bir beklentinizin karşılanması gibi bir şey çıkacak ama eğer ki dikkatli harcama yapamazsanız, eğer ki gerçekten yapılması gereken doğru yatırımı yapamazsanız, birikim yapmanız gerekiyorsa ya da birikim yapmazsanız bu sizi biraz ilerleyen zamanlarda sıkıntıya sokabilir. Elinize geçen parayı iyi değerlendirmeniz gerektiğiyle ilgili de iki tane uyarı kartı çıktı arka arkaya. O zaman finansal ve maddi anlamda dikkat etmemiz gerekiyor diyebiliriz. Şimdi aile ile ilgili kartlarımızı karıştırıyorum. Bakalım sevgili Oğlak Burçları'nın aile hayatı ile ilgili kartlarında neler çıkacak? Aile ile ilgili bir kişiyle ilgili güzel bir gelişme olacak ama aileden de bir kişi biraz uzaklaşabilir sizden. Dikkat edin, eşiniz biraz uzaklaşabilir, çocuklarınız, anne babanız biraz böyle kafayı, bazen insanlar olur dönem dönem, siz de olabilirsiniz. Bu aileden biraz uzaklaşıp biraz kendi içinize çekilme dönemi yaşayabilirsiniz. Ama genel anlamıyla aile içerisinde biriyle ilgili özellikle güzel bir gelişme olacak ve bunu ailece kutlayacaksınız. Çocuklarınızdan, anne babalarınızdan, partnerinizden gelecek bir haber kesinlikle gelecek. Arka arkaya çıktı çünkü kutlama, haber ve ailece sevinç. Bir torununuz olabilir, haber alabilirsiniz. İşte bir iş olabilir, aileden birinin evleneceği haberi olabilir gibi. Sağlıkla ilgili bir sorunu varsa güzel bir sonuç alabilir. Yalnız bir dönem kendinizi böyle biraz inzivaya çekilip biraz yalnız hissetmek, yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Ya da aileden birinin biraz uzaklaşıp yalnız kalmak istediğinde hissedebilirsiniz bu ay içerisinde. İnşallah güzel haberler alın. Şimdi kartlarımızı iş ve kariyerle ilgili karıştırıyorum. İşte Oğlak Burçları, iş dünyasının gerçek kahramanları gerçekten. Eğer ki ben çalışmıyorum derseniz de ailedeki bireylerle ilgili, sevdiğiniz birinin iş hayatıyla ilgili de niyet edebilirsiniz. İşleri biraz akışında bıraktığınız ama vermeniz gereken emeği kesinlikle verdiğiniz bir ay olacak. Eğer ki hani böyle bazen bir şeyler bizi zorlar, zorladığı dönemde panik yapmamak, tam tersi işe odaklanmamız gerekir. Sizi üzen şeyler sizin enerjinizi düşürmezse, eğer ki çalışırsanız, emek verirseniz işinize, Yine çalışma çalışma emek çıktı. Emeğinizin karşılığında bir mükafat alacaksınız. Siz olumsuz giden bir sorun varsa kesinlikle buna odaklanmayın. Siz yapmanız gereken işe odaklanın. Eğitim almanız gerekiyorsa konuyla ilgili iş ve kariyerde yükselmek için onu muhakkak alın. Çalışmanız gerekiyorsa çalışın. Çünkü karşılığında aldığınız böyle bir haber gelecek. Ama kesinlikle emek, emek, emek çıktı hep kartlarda. Emek verin ve karşılığını toplayacaksınız çıktı. Sizi üzen herhangi bir şey varsa onu da akışta bırakın. Eğer ki problem yaşadığınız bir insan varsa onu akışta bırakın. Onunla tartışmaya, diyaloğa girmeyin. Sadece işinize odaklanın çıktı kartlarda. İnşallah da karşılığını alabilirsiniz. Şimdi kartlarımızı bebekle ilgili karıştırmak istiyorum. Eğer ki bebek istemeyen bir oğlak burcuysanız o zaman da etrafınızda bebek isteyen biri varsa onunla ilgili niyet edebilirsiniz. Bakalım bebek çıkacak mı kartlarımızda? Bebekle ilgili sanki bir sorun yaşanıyor. Yani ama yani bu kişiye niyet ettiğiniz kişi her kimse bebekle ilgili bir sorun yaşıyor ama bu bebek ileride gelecek bir haberi var. Evet, haber var ama gelecek ileride bir haber var. Şu an biraz bekleme, problemin henüz çözülmediği bir durum çıktı. Çok enteresan maalesef. Belki de ilerleyen zamanlarda en doğru zamanda diyelim biz. Güzel olumlamalarla kapatalım. Allah en doğru zamanda hayırlı evlat nasip etsin herkese. Kartlarımızı şimdi aklımdaki kişiyle ilgili karıştırmak istiyorum. Aklınızdan bir kişiyi tutun. Ben bunu iki şekilde yorumlayacağım. Hem böyle bir partnerinizmiş, sevgilinizmiş, eşinizmiş gibi, hem de bu kişi ailenizden biri, arkadaşınız, çocuklarınızdan biri olabilir. İki şekilde de yorumlayacağım. Eğer ki partnerinizse eğer bu kişiyle ilgili güzel bir haber alacaksınız. Ya bu kişiden bir haber, bir teklif, bir şey alacaksınız. Belki de hayatınızda henüz yok bu kişi, bu hayatınıza girebilir. Yani tanışma, birlikte olmak için ilk adımların atıldığı bir durum olabilir. Ama zaten hayatınızdaysa güzel gelişmeler olacak. Bu sorunun çözülmesi bazen güzel bir gelişmedir. Bazen birlikte planlar yapabilirsiniz, hayaller kurabilirsiniz. Birlikte çok güzel vakit geçirebilirsiniz bu ay içerisinde. Bu ay ilişkide verdiğiniz kadarınızı alma dönemi. İlişkiye nasıl, ne kadar ne değer veriyorsanız karşılığını alacaksınız fazlasıyla. Eğer ki bu tuttuğunuz kişi bir arkadaşınız, kardeşiniz veya çocuğunuzsa bu kişiyle ilgili güzel bir gelişme olacak hayatında. Bir konuda kendini çok iyi hissedecek. İş alanında olabilir, sağlık alanında olabilir. Kendini biraz daha güçlü hissettiği, artık böyle hayatını şekillendirebilecek bir pozisyona geçtiğini görebilirsiniz. Hayat ona bu ay Sağlıkla ilgili mesela bir sorunu var ya da sorun olmak zorunda değil. Sağlıkla ilgili bir adım atabilir. İşte diyet, rejim ya da bir tedaviye başlar. Evet, karşılığını alacak. İşiyle ilgili bir adım atacak. Evet, o işle ilgili olumlu bir gelişmesi olacak. Eğer ki bu kişi işte diyelim ki bir partneri, bir sevgilisi var. O ilişkiyi toparlamak, onarmak ya da daha iyiye götürmek istiyor. O zaman attığı adım karşılığını bulacak bu ay içerisinde. Hangi alanda atılım yaparsa o konuda güzel gelişmeleri olacak bu kişinin. İnşallah da öyle olsun. İstediği her şey herkesin gerçek olsun ve gerçekten de adım atın. Hiçbir şey böyle kendiliğinden bize gelmiyor. Yani bizim her konuda gerçekten adım atmamız gerekiyor. Biz adım attığımızda bir şekilde yolu yarılıyoruz, tamamlamasak bile ilerliyoruz en azından. Aynı noktada kalmıyoruz. O yüzden ben çok inanıyorum. Her ne olursa olsun muhakkak kalkın, ataletinizi atın ve istediğiniz her şey için emek verin. Karşılığını da toplayın inşallah. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.